Merhaba, benim adım FETTEC F C G dört. Bu arkamdaki arkadaş da bana hayran, gerçekten hayran. Birazdan sizlere bana neden hayran olduğunu anlatacak. Belki siz de hayran olursunuz. Olmaz mısınız? Herkese merhaba. Benden önce bu FETTEC F C sizi selamladı. Şimdi bu videoda sizlerle bu FETTEC F C'den bahsediyor olacağım. Önümde bir yedi inç drone'um var. Bu yedi inç drone'un yapımı hala devam ediyor. Aslında biraz da drone yapımıyla ilgili bir video olacak bu arkadaşlar. Bu drone'da gövdeyi niye seçtik, motorları niye seçtik, neyi nereye yerleştirdik biraz bahsedeceğiz. Ee, geleneksel drone yapım videolarını artık neredeyse bıraktım biliyorsunuz. Daha çok bu şekilde özellikle yaptığım drone ile ilgili neler düşünüyorum, neleri planlıyorum ve de nelere dikkat etmeye çalışıyorum, beni neler zorluyor, sizlere bunları aktarmaya çalışıyorum. Bu tip videoların daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Eğer aksi düşünceniz varsa veya drone yapımıyla ilgili farklı bir şekilde drone yapım videolarını veya drone videolarını sizlere, e, paylaşmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Ben de sizden gelen, e, geri dönüşlere göre ileriki videolarda yapacaklarımı planlıyor olacağım. Hemen bahsedelim kendisinden. FETTEC yeni çıkardığı uçuş kontrolcüsü arkadaşlar. Bu uçuş kontrolcüsünü çıkarttıktan çok kısa bir süre sonra da FETTEC kendi, e, artık yazılımında yayınladı. yirmi dört Ekim'de yayınladı arkadaşlar bu yazılımı. Yaklaşık bir ay oluyor. E, şu an itibariyle benim bu hafta içinde baktığım kadarıyla sadece bu uçuş kontrolcüsünü ve de bu uçuş kontrolcüsünün hemen peşinde yeni çıkartmış olduğu otuz beş amperlik aynı işlemciyi kullanan, e, All-in-One kart destekliyor arkadaşlar. O All-in-One kart da burada, size onu da göstermek istiyorum. Hemen kutusundan çıkartıyoruz All-in-One kartımızı. Bize kendisi kartın burada ve de yanında gelen kabloları ve de kapasitörü, e, karşılıyor arkadaşlar. FETTEC ürünlerinde benim bir önceki drone yapımı, Ultimate drone yapımı videosunu hatırlayacaksınız. Bir Spark Absorber kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sadece FETTEC ürünleri değil, aslında birçok, e, E S C'de bu ürünü kullanabilirsiniz. Bu ürün bir basit bir kapasitörden, hatta low E S R dediğimiz kapasitörden çok daha fazlasını yaparak sizin elektronik sisteminizde yük, e, oluşacak voltaj yükselmelerini tamamen absorbe ederek, e, sisteminizin çok daha güvenli çalışmasını sağlayacak. Aynı zamanda parazit konusunda size çok büyük faydası var. Onu da belirteyim. Uçuş kontrolüne geçmeden arkadaşlar hemen size şu bizim otuz beş amperlik canavarı da şöyle birazcık göstermeye çalışayım. Hatta hemen şöyle bu tarafını gösterelim. otuz beş amperlik FETTEC yeni G dört işlemci uçuş kontrolcüsü All-in-One kart. yirmiye yirmi bir kart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi delikler arası şu an M iki halde, ancak bunu genişleterek M üç halde getirebiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Şimdi bu All-in-One'ı arkadaşlar bir kenara koyuyorum ve de videonun kahramanı şu uçuş kontrolcüsünden size birazcık bahsedeyim. Şimdi uçuş kontrolcüsünde dediğim gibi F yedi, F dört bizim alışık olduğumuz, e, işlemcinin yerine bir G dört işlemci kullanmış. Bu ne sağlıyor arkadaşlar? Bu çok daha hızlı bir proses sağlıyor. Bir kere onu kesinlikle belirteyim. Yani sizin E, uçuş kontrolündeki dataların çok daha hızlı işlenmesi, gyro'nuzdan gelen bilgilerin çok daha hızlı işlenmesini sağlıyor. O yüzden bir G dört işlemci kullanmaları bence çok şahane olmuş. Fettec bir önceki uçuş kontrolcüsünden bazı şeylerde ders çıkartmış. Çünkü bu uçuş kontrolcüsünde diğer uçuş kontrolcüsünde olmayan bazı güzel özellikler beklemiş arkadaşlar. Real Pit var. Real Pit back devresi üzerinden beş volt ve on altı volt olarak seçebiliyor arkadaşlar. Ben D J I sistemiyle kullanacağım. Bir D J I Air Unit ile kullanacağım bu uçuş kontrolcüsünü. O yüzden on altı volt seçeneğini tercih ediyor olacağım. Bu uçuş kontrolcüsünün diğer birçok uçuş kontrolcüsünden, neredeyse piyasadaki hemen hemen bütün uçuş kontrolcülerinden ayıran en büyük özelliği de arkadaşlar bu uçuş kontrolcüsünde iki adet, e, dördü bir arada olan, yani dört in bir dediğimiz stack halindeki E S C'yi bağlantısını yapabiliyorsunuz. Yani sekiz motor destekliyor. Ancak diğer sekiz motor destekleyen birçok uçuş kontrolcüsünden farkı da iki ayrı soket olması. Şurada gördüğünüz soketlerden bir tanesi, şu iki tane sekiz pinli soketlerden bir tanesi birden dörde kadar olan motorlar için, diğeri de arkadaşlar beşten sekize kadar olan motorlar için. Yakın zamanda biliyorsunuz sinematik çekimlerde özellikle sekiz inç boyutunda X sekiz şeklinde cihazlar yapıldı. Bu tipteki cihazlar için de bu uçuş konusu bence kesinlikle birebir. Ee, bir şimdi sağ tarafa bir resmini koyuyorum. Orada gördüğünüz gibi arkadaşlar Fettec kendi sitesinden aldığım bir resim. Ee, bu uçuş kontrolcüsünü iki tane dördü bir arada olan E S C ile nasıl kullanacağını göstermiş. Şimdi gelelim bu uçuş kontrolcüsünün bir diğer özelliğine. Gördüğünüz gibi otuza otuz bir uçuş kontrolcüsü, ancak şurada yirmiye yirmi içinde delikleri var. Onu da şöyle hemen hop hop. Evet. yirmiye yirmi olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani diyelim ki elinizde Fettec'in yirmiye yirmilik otuz beş amper E S C'si var. Onu da size hemen şöyle göstereyim. Bu da kırk beş amperlik E S C'nin küçük kardeşi. Evet, otuz beş amperlik yirmi yirmilik bir E S C ve bu uçuş kontrolcüsüyle birlikte çok daha küçük bir, e, stack yapabilirsiniz. Bu uçuş kontrolcüsü yirmiye yirmi olarak kullanabilirsiniz. Bunu da hemen belirtelim. Takip edenler bilecektir. Fettec Almanya'da olan bir firma ve de Fettec Almanya'dan Türkiye'ye şu an için sadece D H L ile gönderi yapıyor. Bunun üzerinde çalışıyorlar. Ee, ve başka güzel haberler de olacak diye umuyoruz. Bir uçuş kontrolcüsü, pahalı bir uçuş kontrolcüsü. Şimdi tabii ki, e, ülkenin, şimdi video arasında çok alakasız bir konu gireceğim. Birazcık kamu spotu gibi olacak. E, maalesef ülkemize yaşanan devalüasyon, döviz üzerinden yap-, yaşadığımız ve de aslında bizim gerçek durumumuzu göz önüne süren devalüasyonda e, euro, dolar aldı başına gitti. İşte bir takım bastırmalarla biraz düşürdü ama tabii ki orada kalmayacak. Benim şahsi kanaatim yıl sonunda dolar on beş lira ve euro da işte on dokuz, on yedi, on yedi, on sekiz liraları çok rahat görecek. Maalesef böyle, e, çok üzücü. Gerçekten çok üzücü ama öyle. Yani biz iki bin yirmi bire doları on beş lira olarak gireceğiz. Böyle bir ürün, pahalı bir ürün. E, tabii ki almak çok da kolay değil. Bu hobi zaten pahalı bir hobi. Bunu hepimiz biliyoruz. Devamlı yaşıyoruz. Kırımları ve zararları olan, e, Bir hobi. Bir de buna diyelim ki yirmi euroluk, yirmi iki euroluk bir D H L ücreti ödemek istemiyoruz. O zaman ne yapacağız? Holybro ve Fettec arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Yine aynı uçuş kontrolcüsü arkadaşlar, ancak Holybro amblemiyle geliyor. Bu uçuş kontrolcüsü birebir. Bu kutu Fettec'ten gelen kutu, kutu Holybro'nun. Kendi sitesinde de resmi olarak satış. Yani öyle klon klon falan bir şey değil arkadaşlar. Onun içinden de yine aynı uçuş kontrolcüsü burada gördüğünüz gibi yine Fettec birebir aynı. Bunu özellikle göstermek istiyorum. Değil mi? Şöyle tutalım. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir taraftaki Fettec'ten gelen, diğer taraftaki Holybro olan Fettec, Holybro, Fettec, Holybro, Fettec, Holybro. Peki bu Holybro'yu nereden alıyoruz? Banggood üzerinde arkadaşlar Holybro markasıyla Fettec F dört G dördü almanız mümkün ve de video açıklamalarında özellikle yarın Cuma, muhteşem Cuma için olan indirim sezonu ile ilgili bir kupon var ve kupon listesi de var. Bu kupon listesinde yaklaşık yüz yetmiş tane farklı ürün için indirim var. Ee, şu günlerde dolar birazcık düşer gibi. Belki bu fırsatı değerlendirmek isteyenler olabilir. Biraz böyle biraz ekipman stoklamak isteyenler olabilir. O listeye bakın diyorum arkadaşlar. Ve de ayrıca bu uçuş kontrolü almak isteyenler için de orada bir fırsat var. Çünkü ee, şu an D H L'de bir ürün geldiği zaman herkes ne olduğunu biliyor. Onu pek de söylememe gerek yok. Şimdi reklamları geçelim. Valide Sultan arıyor. Alo. Yok değilim. YouTube'a video çekiyorum. Hatta şu an bunu da koyacağım. Sanırım. İyiyim. Belim iyi. Belim niye iyi? Şimdi izleyiciler merak ediyor. Belim niye iyi? Belimde yok yok. Belin ebesini bellemişiz maalesef. İyiyim iyiyim. Ama video çekiyorum. Öyle anneciğim. Video çekiyorum anneciğim şu an. Video hala şu an devam ediyor anneciğim. Hatta bu kısmını YouTube'a da koyacağım muhtemelen anneciğim. Evet. Devam ediyor. Kaydı durdurmadım, devam ediyor. Öpüyorum. Öpüyorum anneciğim. Hoşça kal. Evet. Valide Sultan'ı videonun sonunda arayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, şu reklamları geçtik. Şimdi gelelim uçuş kontrolcüsüyle ilgili düşüncelerimi size aktarmaya. Olumlu yönleri var. Tabii ki her üründe olduğu gibi bir takım, yani çok olumsuz demeyeyim ama şöyle olsaydı sanki bence daha güzel olurdu şeklinde. Ee, şimdi artık neredeyse herkes dijital sisteme geçti. Hepimiz analog kullanmayı bırakıp komple D J I dijital sisteme geçtik. Air Unit kullanıyoruz, Vista kullanıyoruz vesaire. Şimdi bu Vista'larda ve de Air Unit'lerde herkesin bildiği gibi bağlantılar şu arka tarafta bir yerde, şuralarda bir yerde. E buradan da uçuş kontrolcüsüne bir kablo gitmesi lazım.
Maalesef ne Vista'nın içinden ne de Air Unit'in içinden bize uygun kablolar çıkmıyor. Hiçbir zaman çıkmıyorlar. İşte birinden kısa çıkıyor, birinden uzun çıkıyor. Air Unit'ten çıkan iğrenç kalitede berbat bir kablo. O kadar para veriyorsun. Hani böyle plastik mi diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Eriyip gidiyor böyle iğrenç bir kablo. Karşısında soket yok. Şimdi bu uçuş kontrolcüsünde aslında şahane bağlantılar yapmışlar. Gerçekten hani şurada görüyorsunuz ne kadar soket var. Neredeyse artık lehim yapmayı bırak. Sadece soketlere pat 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 tak ve geç olmuş. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Uçuş kontrolcüsünde bizim bu Air Unit'i çalıştırabilmek için on altı voltluk back'e ihtiyacımız var. Çünkü Air Unit dört S'e kadar destekliyor. Ben altı S bir setup yapıyorum. altı S pili direkt V C C'den çıkış verdiğim zaman Air Unit'imi yakarım. Mecburen ya ben araya bir regülatör koyacağım. Regülatör koymak istemiyorsam da on altı volt bağlantısı yapacağım. on altı volt bağlantısı uçuş kontrolcüsünün önünde. Ha, bunu şöyle arkaya doğru çevirebilirim. Çeviririm. Tabii ki yapabilirim. Ama bunu yapmak istemiyorum. Ben her şeyi standart default koymak istiyorum arkadaş. Ee, V T X bağlantısı ve de Air Unit'in bağlantısı ön tarafta, kablo yetişmiyor. Bunun için ekstra bir kablo yapmam gerekti. Hatta öndeki soketi de kullanamıyorum ve, e, tamamen lehimlemelerle yapacağım. Back ve de R X T X'i lehimleyerek yapacağım. Bunun yerine ben bütün sadece F T X'in bütün uçuş kontrolcüsü üreticileri, buna Mamba da dahil, o da dahil, bu da dahil. En büyük yaşadığım sıkıntı V T X ve Air Unit veya işte Vista'nın bağlanacağı gerek artı gerek eksi ve de R X T X'in en arkada kartın arka tarafında olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bütün dronlarda ekseri sadece nadiren işte I O kullanıp üzerine koyduğumuz dronların dışında her zaman arka tarafa koyuyoruz. Arka taraftan ön tarafa bir kablo ayarlamamız gerekiyor ve bazen böyle büyük gövdelere yetecek kadar da kablo olmuyor. Bu kablo konusunu çok uzattım, farkındayım ama gerçekten benim bence çok büyük bir, e, önemi var. Ama dediğim gibi bu uçuş kontrolcüsü gerçekten çok, e, düşüne-, düşünülerek ve de üzerinde kafa yorularak hazırlanmış bir uçuş kontrolcüsü. Kesinlikle basit bir, e, uçuş kontrolcüsü değil arkadaşlar. Daha fazla detayını ileride kullandıkça sizle de paylaşacağım. Çünkü henüz uçuş yapmadım. Gördüğünüz gibi herhangi bir drone kullanmadım. Zaten benim elimde birkaç hafta oldu. Bir on gün falan oldu herhalde geleli. Uçuş kontrolcüsünde dediğim gibi birçok bağlantıları var. Bunlarda tabii ki en önemli olanlarından bahsettik. Alıcı konusunda arkadaşlar yine çok güzel düşünülmüş bir husus var. Şurada arkada ufacık bir dörtlü soket var. Şöyle. Dörtlü soket. Gördünüz mü? Dörtlü soket. Direkt alıcı için arkadaşlar R X iki için bağlan hazırlanmış. Ground var, beş volt var ve takıyorsun, bitiriyorsun. Ben onu yap, onun bağlantısını yapabilmek için şöyle dörtlü bir kablo kendim hazırladım. Eğer ki böyle bir kablo hazırlamak istemiyorsanız paket içerisinden zaten bir takım kablolar geliyor. Bu gelen kabloların içinde dörtlü, altı ve sekizli pinler mevcut arkadaşlar. Onları direkt kullanabilirsiniz. Bu drone'da kullanacağım uzun mesafe yedi inç adı üzerinde. Alıcıyı da size göstermek istiyorum. T B S Crossfire Diversity Nano alıcı. Gördüğünüz gibi çift anten çıkışı var. Nereye? Buraya. Kullanacağım alıcı göstermek lazım. Bu alıcıda arkadaşlar iki tane anten çıkışı var arkadaşlar. Bu iki tane anten çıkışından bir tanesini şurada gördüğünüz gibi arka tarafa yatay olarak koydum. Ve buna özellikle ekstra extended bir anten kullanıyorum arkadaşlar ki ön tarafa kadar, ta ki ön tarafa kadar gelebilsin. Çünkü ben alıcımı drone'un şöyle ön tarafında bir yerlerine koyacağım. İkinci antenim daha kısa kablolu bir anten arkadaşlar. O da şurada şöyle dik duracak arkadaşlar. Onu da hemen yerinde göstereyim. Şu şekilde dik duruyor olacak. Bu gövdedeki en çok sevdiğim konular bir tanesi de bu. Ne demiştik? Gövdemiz bizim Rekon yedi. Hemen hazır Rekon yediyi görmüşken bir de bir de Rekon beşe bakalım. Rekon beşte de aynı şekilde aynı özellik var arkadaşlar. Şurada sağ tarafında şöyle bizim antenimizi dikebiliyoruz veya yatırabiliyoruz. Aynı işi burada Rekon yedide yapmışlar. Burada şöyle Rekon beş, Rekon yedi yan yana. Bu olay sadece Rekon üçte yok. Nerede? O da burada. Rekon üç. Bütün Rekon ailesi neredeyse var. dört ve altı yok. dört ve altıyı da yapacağım inşallah. dört, dördü kesinlikle yapacağım. Çünkü elimde bir tane daha önceden yapılmış bir, e, dört inç drone var. Konu çok dağılıyor biliyorum. Şu cihaz bir dört inç yaptık. Yaklaşık beş ay oldu. beş aydır uçmayı bekliyor. İnşallah bir ara uçacak. Belki de bu gövde değil, Rekon dört olarak uçacak. Konuya geri dönüyorum. E, ne demiştik? Alıcı çift antenli ve de ön tarafta. Arkada da arkadaşlar bu gövdede çok güzel bir üç D parça yapmışlar. E, maalesef bana gelen birazcık hasarlıydı. Ben, e, H G L R C'den S T L'i alarak kendim bastım. Ve de bu basmadan önce orada ufak bir oynama yaptım. Muhtemelen o şekilde çıktı, e, bir parça çıkartacaklar. Gördüğünüz gibi ben S M A bağlantılı antenler kullanacağım arkadaşlar. S M A bağlantılı antenleri şuradan takarken şu iki tarafta içeriye pek girmiyordu. Önce ben işte eski bir S M A bağlantısı bayağı bir ısıtıp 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 içeri doğru koydum ki o hani plastiği eriteyim. Baktım olmadı. Daha sonra ben iç taraflarına, e, kullandığım basit bir ya-, e, program, aslında site Tinkercad üzerinde, e, bir deliklerini yerini açtım ve de artık böyle çok güzel şekilde S M A'ler oturdu. Şimdi bu S M A'ler oturduktan sonra burayı da size göstermem lazım. Ee, nasıl bir derleme toplama yaptım hemen onu söküp size göstereyim. Çünkü gerçekten eğer bu gövdeye alıp da bir yedi inç yapacağım diyorsanız buradaki handikapları mutlaka bilmeniz lazım. E ben bu handikapları bilseydim de alırdım açıkçası. Çünkü gerçekten görüntüsüne hayran oldum. Şu kolların açık, öndeki kolların açık olması, e, rigidliği gerçekten. Şimdi bunu böyle sökmemin sebebi arkadaşlar size şu arkadaki kablo çılgınlığını göstereyim. Şimdi G P S'imiz H G L R C'nin M seksen Pro. Bu M seksen Pro üzerinde bir pusula olduğu için altı tane kablosu var. E buradan altı kablolu bir o geliyor.
Nerede? Şurada. Onun da kablo bağlantılarını bu uçuş kontrolünde istediğim gibi kullanabilmek için ikiye ayırdım arkadaşlar. Bir tanesi dört tane var, bir tanesi iki tane var. Çünkü yazılım üzerinden ben bundaki bir U artı S C A ve S C L olarak kullanabileceğim. Onun için böyle ayırdım. Onları ayrı bir U artı takmak için. Şurada kendi ground beş volt ve de R X T X var. Şu gördüğünüzde arkadaşlar benim D J I Air Unit'te kullanacağım kablo demeti. Bu D J I Air Unit'in kablo demeti. Aradan bir tane de anten geliyor. E tabi bir de biz S M L'lerle bağlıyoruz. Burada S M L'lerin de şu kabloları var. Onlar da böyle yaptığınız zaman hani şöyle bir kablo çılgınlığı oluyor diyebilirim size. Bunu özellikle göstermek istedim. Böyle bir, e, setup yaptığınız zaman böyle birazcık kafa yorup, e, bunun neresi nasıl yapıyorumu bayağı bir düşünmeniz gerekiyor. Ancak güzel bir üç D parça dizaynı var. Şurası iki parça, onu belirteyim. Şu bir ayrı parça, bir ayrı parça. Şu ön tarafta bunun yapım aşamasında kullanılacak, kullanmak üzere bunu tutacak kadar bir de ayrı bir parça var. Alıcıyı isterseniz üzerine de koyabilirsiniz veya alıcıyı ön tarafa da koyabilirsiniz. Benim dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bunları da geçtikten sonra, e, bahsedeceğimiz başka ne var? Hemen şöyle bunu bir kenara koyuyorum. Dizaynla ilgili olarak şurada ön tarafta bu gövdede arkadaşlar bir tane ufak bölüm vardı. Oraya aslında bir buzzer koymak için. Ancak ben Spark Absorber ve de kapasitörümü koydum. Şurada gördüğünüz gibi E S C bir kablo yaptım. Şimdi size motor bağlantılarını da şöyle göstermek istiyorum. Motor kablolarını gövdenin içinden geçirdim arkadaşlar. Şöyle yan taraftan önce orayı göstereyim. Gövdenin içinden geçirdim. Gövdenin alt bölümünün üst plakasının altından geçirerek şöyle şuraya arkaya çıkarttım. Ve de benim ne oldu? Burada bağlantımı yapmış oldum. Şu an benim E S C'm doksan derece dönmüş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X T altmış yanda. Normalde X T altmış arkada olacak. Ama ben kısa bir kablo kullanabilmek için ve direkt şöyle yukarı yapabilmek için böyle yana çeviriyorum. Bunu diğer, e, FETtec setup'ımda da yaptım ve de hiçbir sorun olmadan da bu şekilde uçuyorum. Ön tarafı da size şu kabloyu çıkartıp daha rahat göstereyim gibi geliyor. Hop. Evet. Ön tarafı da size şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön tarafta direkt kollardan getirip onları da böyle koydum. Çok derli toplu, böyle hiçbir yerde kablo yok. Neredeyse yok yani. Şurada arkada hiç yok. Gördüğünüz gibi yok. Böyle derli toplu güzel bir setup oldu. Her zaman dediğim gibi setup'ta arkadaşlar ne kadar derli toplu okulursa o kadar iyi. Şimdi bizim E S C'miz ve de üzerindeki uçuş kontrolü arasından da geçecek benim sadece bir tane kablom olacak. Ondan da tam emin değilim. Belki onu geçirmek zorunda, e, kalmam. Air Unit'imizin şu kablosu, kamera kablosu, muhtemelen onu böyle onu aradan geçiriyor olacağım. Ve de böyle güzel bir yedi inç setup olacak Rekon yedi. Motorlarından bahsedelim. Motorları da arkadaşlar yirmi sekiz sıfır altı buçuk bin iki yüz elli K W yine Rekon F P V'nin. Yine Rekon F P V'nin motorları gayet güzel motorlar. Şöyle Gördüğünüz gibi performansları nasıl olacak tabii ki onu göreceğiz. Bu cihazda on sekiz altı yüz elli yerine ne kullanacağım onu da sizle hemen paylaşayım. Şu gördüğünüz tosunu kullanıyor olacağım. Molicel arkadaşlar gerçekten Lion üzerinde çok başarılı. Ha burada anlattığım her ürün de arkadaşlar sponsor vesaire de onu söyleyeyim. Bu Molicel'le gittim kendim aldım, kesinlikle öyle sponsor falan öyle bir şey değil. Onun dışında gelen bir şey yok. Ben sadece piyasada gördüğüm, duyduğum arkadaşlarım kullandığı için ve ben de kullandığım için de çok da uzun süre e, uçuş elde ettiğim için yirmi bir yedi yüz Molicel dört bin iki yüz miliamper piller arkadaşlar. Bu gördüğünüz devasa cüsseli pilleri kullanıyor olacağım. Şimdi piller hep sorulduğu için o yüzden bunu da göstermem gerekti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi inç drone'da yine design konusunda işte neyi nereye bağlayacağım konusunda falan bayağı bir kafa yormam gerekti. Uçuş kontrolcüsüyle özellikle e, bağlantılarının nasıl yapacağını düşünmemiz burada en çok e, zaman alan konu oluyor. Diğer cihazlarda da aynı şekilde. E, işte ne kadar şema da olsa olmasa da bizim kullanacağımız ekipmanlara uymuyor. Mesela en basitinden herhalde şimdiye kadar en çok kullanılmış olan Mamba M K iki. Onda diyelim ki sen Airunit kullanacaksın, G P S kullanacaksın, alıcı kullanacaksın. Maalesef büyük problem. Ee, işte bir takım yöntemler var. Ben sağlıklı bulmuyorum. Kesinlikle soft serial üzerinden G P S kullanıp işte onunla uzun uçuş yapmak gibi böyle ya benim kesinlikle yapmayacağım bir şey. Soft serial'da asla ve asla G P S güvenmem. Hiçbir şekilde çalışabilir, çalışır, doğrudur. Ama ben güvenmem. Ee, onu belirteyim arkadaşlar. Uçuş kontrolcülerinde en çok kullanılanında bile mutlaka böyle bir tasarlama vesaire oluyor. Cihazın işte bu gövdeye motorları koydum, kabloyu oradan geçsem buradan geçsem, bunu ben bir anda bulmadım açıkça söyleyeyim. Bunu birazcık kafa yordum. İşte oradan geçeyim, buraya geçeyim. Buraya geçsem acaba çok yakında kalır mı? Lehimlemesini yapabilir miyim? Önüne geçebilir miyim? Vesaire yapabilir miyim? Vesaire vesaire. Bunları düşünmek zorunda kaldım. Aynı şekilde E S C'nin pozisyonlaması olsun, şu X T altmışın boyu bana yetecek mi yetmeyecek mi, işte gövdeyi üzerine koy, kabloyu bir daha ölç, lehimleme konusunda ben de biraz böyle pimpirikli olmaya başladım. Yakın zamanda daha güzel lehim yapabileyim istiyorum, daha iyi yapabileyim istiyorum, daha temiz ve de net bir cihaz olsun istiyorum. E, bu Air Unit'e böyle arkaya bir yere böyle sanki koca bir kuyrukla koyduğumuz zaman iş hepten karışıyor. Şuradan gelen toplamda dört, iki daha altı, burada da dört var, on tane kablo var. Bir de bu alıcının kendi kablosu var. Bunların hepsi birden buradan bir yerlere geçecek. Ee, uçuş kontrolüsünde yapacağız. Lehimleyeceğiz bilmem ne. Ben artık bunlarla sizleri sıkmak istemiyorum. Ee, o yüzden bu lehimlemeyi yapmayacağım. Belki bir sonraki videosunda, yani bu uçuş videosunda size şöyle bir baştan böyle ufak bir görüntü gösterip, yani bitmiş hali nasıl cihazın onu gösterebilirim. Onun dışında söyleyecek çok da fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Sadece bir şey kaldı. O da geçen yaptığımız çekilişte maalesef bana ulaşmayan birisi var.
Gövde verecektik hatırlarsınız arkadaşlar. Bir gövde çekilişi vardı. İşte bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar o çekilişe katılacaklar. Özellikle videonun başlığında çekilişten bahsetmeyeceğim. Özellikle videonun açıklamasında çekilişten bahsetmeyeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip buralarını izlemiş arkadaşlar çekilişe katılacak. Bir önceki çekiliş videosu yayınladığım, çekilişin sonucunu yayınladığım videoya gidiyorsunuz arkadaşlar. O videonun yorum kısmına H G L R C, H G L R C yazıyorsunuz. Ve ben orada bir çekiliş yapıyorum. Oradaki yorumlarda içeriğinde H G L R C, H G L R C ekrana da koydum. Yazan arkadaşlar arasından çekilişi yapıyorum. Böyle de biraz gizli bir çekiliş. Çünkü o çekilişteki arkadaş kendi kaybetti. on gündür bekliyorum. Bana ulaşmadı. Bunu videonun yorumlarında yaptım. Ve de gerçekten izleyicilerimde beni takip eden, destekleyen, e, bıkmadan yorumlar yazan, like'lar atanlara bu ayrı bir teşekkür olsun istedim. O yüzden böyle birazcık gizli bir, e, çekiliş yapıyorum. Herkese kırmızı uçuşlar diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.